Biri tarafından yürekten sevilmek güç, birini yürekten sevmek ise cesaret verir insana. Çok kıymet verdiğim üç hazinem var. Birincisi sadelik, ikincisi sabır, üçüncüsü de merhamettir. Başkalarını bilen kimse bilgeli, kendini bilen kimse bilgedir. Başkalarını yönetmek kuvvet, kendine hükmetmek ise iradedir. İyi bir gezgin rotasını önceden çizmez ve varmayı amaçlamaz. Yaşamın tümü mükemmelliğe doğru kendiliğinden oluşan bir harekettir. Ona karşı güç kullanıp zorlama. Çünkü eninde sonunda eski durumuna dönecektir. Yaşamın doğal bir biçimde akmasına izin ver. Olduğuyla yetinebilen kişi yarışmaz. Böylece kimse ona karşı kazanamaz ve herkes ona saygı duyar. İnsanlara liderlik etmek istiyorsanız onlarla birlikte yürüyün. Doğru çoğu zaman kulağa hoş gelmez. Kulağa hoş gelenler ise zaten doğru değildir. Kendine inancı olan bir kimse başkalarını ikna etmeye çalışmaz. Kendini bilen kimse başkalarının onayına ihtiyaç duymaz. Bir kimse kendini benimsediğinde tüm dünya onu olduğu gibi kabul eder. Halinden memnun ol. Kendi yeterliliğine güvenirsen kayıplarından dolayı acı çekmezsin. Bu dünyanın tuzaklarından korunursun. Uzun bir ömür ve sonsuz nimetlerin olur. Mutsuzsan geçmişte yaşıyorsun demektir. Kaygılıysan gelecekte yaşıyorsun demektir. Huzurluysan şu anda buradasın demektir. Başkalarını anlayabiliyorsan bilgeli, kendini anlayabiliyorsan bilgesin. Başkalarına karşı zafer kazanan kuvvetlidir, kendi nefsine karşı zafer kazanan ise kudretli. En iyi savaşçı telaş etmeden önderlik eder. Öfkelenmeden savaşır, karşı karşıya gelmeden üstesinden gelir. Başkalarının ne düşündüğünü umursayanlar onların mahkumu olurlar. Çamurlu su doğada kat ettiği yol sayesinde arınır. İnsan yaşamın karşısına çıkardıkları sayesinde kemale erer. En büyük erdem içinde kendi benliğin olmaksızın bir eylemde bulunmaktır. En büyük şefkat karşılıksız vermektir. En büyük adalet ise tercihsiz verebilmektir. Uzun süre yalnız kalırsan yakında yalnızlığı kabul edersin. Yalnız kalmaktan korkarsan potansiyelini asla öğrenemezsin.